Alta flash mı?
Oğlum nerede herkes? Hadi lan.
Geldim geldim.
Açığı aldın mı?
Oto yok.
Dayı düğün mü?
Yandayım ben.
Siz aldınız mı?
Oto bir.
Pahalıya gitti.
Arıyorum.
Açık kendi var.
Üstü al abi istersen sen.
Ee, sen sen al, küçüğü alırım ben dayı.
Bak hiç burada.
Tamam üstü ben alayım.
Oto iki.
Kapalıdan mı öldün Raşit?
Oto geldi.
Bir tane daha var. Bekle böyle.
İki tane var.
Bomba kuruldu. Gladio kazandı.
Niye C T R L yapıyor lan bunlar?
Niye C T L yapıyor lan bunlar?
Gitme şu şeye.
Bayıldı
Otoparka.
Beceremiyorum ama.
Bırak.
Bunlar raşlamaz zaten de. Aldım. Raşit kapalıyı sen alabilir misin?
Alayım alayım.
Hadi bakayım göreyim seni.
Alt taraf kalabalık.
Ne kadar nazik konuştum lan.
Açık temiz. Bu ne oğlum? Neyi bekliyor la bunlar?
Abi çok yatıyorlar ya.
Nereye vurdu abi?
Bir oto kırmızı araba.
Halı kendi var bir tane galiba.
İki tane.
Geçerken söyle.
Kırmızı arabayla.
İki mi var?
Bir kırmızı araba. Geçti.
Öldü.
Helal.
Helal. Çok iyisin.
İki kapalı orta.
Canaz öldü.
Canı az birinin.
Üst, üst çıkıyor. Üst çıkar bu. Üst çıkar. Helalsin. Lan Veli çok güzel oynadın lan.
Zula kazandı.
Thank you.
Veli abi sen ne yaptın ya?
Arkadaşlar merhaba. Videoya kısa bir ara verip sizlere sponsorumuz Kayspin'den bahsetmek istiyorum. Güvenli ve hızlı bir şekilde Zula altınınızı bu site üzerinden alabilirsiniz. Ayrıca SAMC indirim kodumuzu girip sepette ekstra indirim kazanabilirsiniz. Biz de hızlı bir şekilde Zula altınımızı hesabımıza yüklüyoruz. Videonun altına linkini bırakıyorum. İyi seyirler.
Bomba
<laughs>
Kanka bak bir daha otoya vuramazsan seni alır ben geçerim.
bölgelerini koru.
Ota giremediler abi, vurduk vurduk. Veli abi vurdu.
Yani karşında Gümüşhane birincisi duruyor.
Değerinde eğer buna doğru
Oto oto oto.
<clears throat>
Oynat oynat o. Başkası tutsun oto.
Allah belanı vermesin senin ya.
Ya oğlum ya.
Geçiyorum ben.
Can.
Ben taarruz aldım.
Kendi
Aa Muhammed abi sen nereye bakıyordun?
Gladio kazandı.
Otoyu ben alıyorum dayı.
Sen nereye bakıyordun pastada?
Bak.
Bomba bölgelerini koru.
Otoyu ben alıyorum.
Baktım piçe. Bomba.
Bence oto Raşit, sen otoyu tutmuyor muydun?
Oto. Oto üç, oto dört, oto beş.
Nereye istiyorsa baksın ya.
E, elbet yakalayamam beyefendi.
Adamlar öyle bir çıkıyor ki üç tane üst üste çıkıyor.
Kendi oto. Solda.
Herkes sinip aldı.
Abi direkt ölüyorsunuz ya.
Hadi oğlum bizden kimse yok.
Gel Raşit gel, oto gel. Oto gel sen.
Arız kaldı ki. Neyse.
Tamam olsun, yakın tutarsın. Bu
yedi.
Allah.
Böyle zaten o yazdığına göre vardır bir
Kapalı yedi.
Var dayı baksana.
şey. Hadi gel vurun artık. Bir can oto kendi.
Kapalı bir ölü.
Oto kendi Raşit.
Otoyu kırmızı araba.
Öldü.
Kapalı.
Kapalı kendi. Lan Emre öyle çıkarsan yarar kafana adam.
Balık kendi mi?
Kapalı kendi.
Kapalı.
Ne oğlum sniper.
Tamam şimdi ota giremezler abi.
Tabii efendim.
Bomba bölgelerini koru.
Niye?
Raşit abi var onlar. Adam bir üç kişi ota var.
Biz de insanız.
Üç kişi, üç kişi abi üst üste geliyorlar.
Oto.
İki tane gösterme. Geçti sağa.
Geldim.
Oha lan at. Oha lan o bomba o kadar uzağa geliyor mu?
Kapalı kendi de var.
Sıkı atmıyor vallahi.
Helal. Hadi aldınız hadi. Helal narkoz. Canlarınız az. Bu snap olan değil miydi? Tamam kanki göster Q yedi.
Audi. Q sekiz. yedi mi sekiz mi?
Site.
Right.
Emre'yi bekle istiyorsan dokuz canı var zaten. Emre oynasan neyi bekliyorsun?
Sol tarafta biraz. Ha yakınlaşıyor bak.
Gördün abi yakınlaşıyor.
Merdiven dibi.
Sağ.
Ha.
Mermi bitince de helal sana.
Hepsi bitti.
Helal be abi.
Oğlum az kendinize güvenin la. Çok değişik oynuyorsunuz ha. Bir şey yok adamlarda hadi.
Adamlar
Bomba bölgelerini koru.
üste alacağım.
Çok hızlı geliyorlar ya.
Sakin olun. Ben adamları birazcık çözdüm.
Altı bombalamayı unutmayın.
Üst çıktı.
Üst low. Geri kaçtı, çıkmadı. Öldü.
Ölü.
Döndüm ben. Pastaya döndüm. Kapalıya dikkat edin ha.
Alta bak Narkos, üst aldım.
Kapalıyı aldım. Kapalı bir ölü.
Bu üstteydi en son. Açık falan
Kapalı
Var mı Raşit?
geçmiş olur.
bir tane daha var.
Yok.
Nere?
Canı az. Kapalı last.
Geliyor mu?
Kendi mi?
Sana bakıyor abi, sana bakıyor. Yakın.
Güzel.
Ee,
Böyle ya.
Zula kazandı.
Bir bombalayacağım. Smoke atın.
Var mı Raşit?
To yok.
Kapalı, açık kendi.
Bir onların kapalısına ben bomba atayım.
Al, bak iki bomba geldi, iki var. Kapalıda iki var.
kapalı kendi, açık kendi.
Yedi kapalı.
Açık kendi bir. Smoke'um var lazım olana.
Üstü atsana abi.
Güzel Raşit.
Öldü açıyorum biri. Ay geri kaçarken oto vurdu. Kırmızı arabaya geldi.
Açığa atladım ben. Açığa atladım.
Ha, Mer geldi. Mer arkan.
Kapalı yok.
Helal.
Kapalı var.
Helal.
Lan Rıdvan.
Açık orta.
Ölmedi. Açık orta bir.
Hadi bu eli alırsanız çok güzel olur. Biri bir can.
Biri.
İki oto.
Vardı dayı ya.
Yeşilli bir can.
Bomba kuruldu.
Rıdvan onu vursan var ya almıştın öyle ya.
Duydun onu Emre.
Helal.
Tamam.
Süper. Gördüm B bir.
Kendi
Kendi base.
Bir, biri orada biri de.
Transit biri de Q sekizde. Ha o transit aynen.
Gladio kazandı.
Göstermez sandım da.
Raşit sen hiç şey yapma otoya. Otodan hiç çıkma.
Bomba bölgelerini koru.
Eğim kalsın öyle. Ben direkt açıktan bombalayacağım bu el. Açık oynayayım da. Oto gelirse söyle bana.
Ha.
Kapalı.
Süpersin.
Kapalı bizim. Kapalı bizim.
Bizim kapalıyı aldım.
Üste atıyorum bomba.
Var ya.
Muhammed sen alt üst bak kanki. Kapalı orta. Kapalı orta bizim tarafa geçti. İki tane.
Bir tane daha var.
Kapalı orta kendi tarafında.
İki kapalı, iki kapalı. Bir tane daha var kapalı onların.
Bir tane daha da. Onların kapalı, sim kapalı ortaya zoomluyor.
Diğeri de açık. Bu kapalı onların.
Kapalı ortaya zoomluyor. Kapalı onların.
Tamam acele etme.
Helal abi.
Zula kazandı.
Ben şimdi güzel bir oyun yapacağız hadi.
Devre. Roller değişiyor.
Oto mu yapıyoruz biz de yoksa pasta mı? Beyler.
Bunlarda sinip çok ya. Biz oto yapamayabiliriz aslında.
Aynen sizler çok fazla.
Bombayı kur ve patlat.
Böyle ben direkt koşacağım.
Tamam ben de kapalı kapalı mı gidiyorsun?
Kapalı.
Kanki ben de
Bombanızı atacağım.
Aynen aynen.
kapalı gidiyorum ya.
Bombanızı atacağım ben size abi.
Oğlum hep sen hepiniz niye geliyorsunuz? Koş kanki.
Bir çıktı.
Durma durma git.
Biri ölü.
Safir. Safir de şu an.
Hadi Safir oyna.
Safir.
Oyna üst.
Üst oyna.
Bizim Safir.
Oğlum o smoke'u niye atıyorsunuz
Ölmedi. Safir Safir.
Bizim Safir.
ya?
Bizim üst altı indi.
Ben gidiyorum oto kurmaya.
Gel. Tamam.
Tamam aldım ben bizim.
Muhammed üstüne oynama.
Canım bir.
Tamam.
Bizim oto indi.
Bizim oto oynuyor galiba.
Bomba kuruldu.
Bizim oto indi.
Kanka arkala sen onu. Hala orada da. B iki.
Zula kazandı.
Helal veli.
Thanks.
Oynadın ha.
Bombayı kur ve patlat.
Yine aynı şekil. Biri alt yakın oynasın. Biz kapalı şey yapınca.
Muhammed abi bombanı atıyorum direkt koş abi.
Kanka bu sefer e, kapalı yakın bomba atacaklar. Gibime geliyor ama yine de koşayım.
Kendi
Sen gir.
Koştum bizim üst.
kapalı, kendi kapalı.
Girin abi. Alt gir, alt üst gir, alt üst gir. Ben dönüyorum alta.
Üst çıktım.
Kendi Emirhan. Aa, niye kapalı girmedi?
Üst canı bir.
Ya ben...
Kendi Emirhan.
Oto, otobase sinip.
Oğlum niye?
Safir var abi bir tane üstün.
Diyorum bir dakika.
Döndüm döndüm.
Dön abi dön.
Tam üstünde. SamCro.
Üstümde la biri. Safir. Bekleyin bir.
Kendi kapalı iki, bir
Üstüne bak.
Sağında.
tane kapalı orta.
Kapalı ortamı.
Kapalı orta.
Tamam. Bunu gördüm de şuraya.
Bizim üst... Ha.
Smoke'a da oturdu.
Lan mermi değişiyordum.
Info info info.
Küçük. Bizim küçük.
Hı, tamam.
Sen direkt alt oyna.
Ben bombadan sonra üst çıkacağım direkt.
Tamam aynen acele etmeyin.
Kendi Emirhan kapalı orta geliyor. Geçti gördüm.
Kanka yedi oyna.
Üst canı bir.
Emirhan ölü.
Giriyorum, girin abi, girin abi.
Üst, üst, üst. Bizim üst sol.
Öldü.
Kendi base var duydun abi.
Kendi base.
Bekle. Raşit.
Kendi üst.
Ben kurayım bir dakika. Alt oğlum.
Bizim base diğeri.
Muhammed adam solunda kankam benim.
Bizim base diğeri.
Tamam.
Vur artık onu. Bizim base.
Bizim base üst üst.
Üst.
Çıktı.
Helal be.
Kanka orada beni
Zula kazandı.
Abi orta.
öldürtmeseydiniz iyiydi de. Hadi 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 aldık.
İçmeyeceğim, içmeyeceğim.
Aynı bekleyin ama aynı anda konuşun birbirinizle.
Emre, Emre çıktı.
Güzel güzel güzel.
Üst ölü.
Kanka git Muhammed git Muhammed git.
Bir tane daha onların üst var.
Alt ölü.
Onların üst.
Onların üst. Onların üst bir tane. İndi onların.
Geri kaçmış o.
Açık orta bir de oto. Açık orta.
Beni koruyun. Kuruyorum. Açık orta. Diğeri.
Oto silipti diğeri.
Bomba kuruldu.
Onların base'e dikkat Veli abi. Onların açığa dikkat.
Tamam. Ben çok açığımdır.
Onların base'e gidiyorum da çok ağır geleceğim.
Kanka orayı ben alayım ya.
Bir
Git.
Yürü abi hemen altta.
Önünde. Önünde ha önünde.
Sağında hemen.
Almadı diye biliyor musun?
Almadım.
Kanka almadı. Sen niye acele ediyorsun ki?
Yakınmış kanka.
Kanka sen onların base'e gitmeseydin çok iyiydi. Ben zaten onların base'indeyim. Canını yediğim.
Bilmiyordum kanka, infolaşamadık.
Bomba kuruyorum ya.
Bomba
Sen taradın
Sorry.
imha edildi.
gelmedim ya abi orada.
Bombayı kur ve patlat.
Aynı mı?
E şu aynı anda çıkın. Aldık maçı hadi. Hadi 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 hadi.
Onların Emirhan iki, onların Emirhan iki.
Kanka smoke'unu attım yürü.
Üsteli onların.
Bir can, bir can, bir.
Öldü.
Helal.
Onların Emirhan var. Canı bir.
Onların Emirhan bir can, bir can. Helal.
Tamam. Smoke atın orta, açık ortaya kurayım.
Bizim Beyza, bizim Beyza.
Otoya attım ben ya.
Ben Safir'e geçeceğim ya. Sağa gelecek muhtemelen.
Bomba kuruldu.
Açık orta gözükmüyor. Nerede? Alt, alt göstermesen iyi olur. Diğerinin infosu yok.
Sorun yok, sorun yok.
Helal.
Öldü o.
Süpersin.
Bizim üst dikkat.
Ben bizim tarafa bakayım.
Bizim base yüzde doksan.
Şuraya da dikkat edelim.
Üst göstermedi. Alt da göstermedi.
Kanka kendi, bizim üst, kendi üst, kendi
Abi şey onların base, onların base.
Tamam tamam ben gö- Raşit hiç gösterme.
üst, kendi üst. Üst yere küçük gelecek kanka. Açık orta.
Orta geldi.
Açık orta.
Ya benim nikah kanki ya.
O sesi nasıl kastınız?
Zaman oyna bence.
Kanka adam üstten gösterdi.
Diyor. Veli abiden kastık biz.
Senden gördük.
Sen gösterme de vurayım şunu.
Adam geri açık orta gitti. Helal.
<laughs> Helal.
Bu arada.
Zula kazandı.
üç saniye sonra adam açığa geldi oğlum.
Veli abiden kastık.
<laughs> Manyak mısın?
Ben ne bileyim ben bana söylüyorlar ama hiç alakası yok infoların yemin ederim.
Abi. Abi bizim küçükten vurmaya deneyeceğim ondan Emirhan'ı. Smoke atmasana da.
Ta- tamam ama vur bak onu Rıdo.
Bir tane öldü, bir tane daha var. Bir tane kendi.
Nere var?
Kendi.
Üst, üst yok. Safir çıktım. Onların Emirhan'ın altı var.
Geldi Veli abi.
Oynuyorum bekleyin.
Ölü.
Öldü.
Helal.
Onların üst var. Kendi üstü.
Açık ortaya geliyor.
Tamam.
Solunda. No scope.
Ben kuruyorum.
Lan.
Kuruyorum beni koruyun. Biriniz koruyun beni.
Soruyorum.
Üste bakın.
Bak geldi sana.
Yeter, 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 yeter.
Ya abi nasıl ya? Onların base.
Küçük.
Helal. Sen
Açık orta.
Açık orta var.
açık orta.
Başladı.
Bekle kanka. Çözerken vurursun.
Bilerek duvara yürüyor ya.
Çözen yok. Süreye oyna.
Bu bence.
Sola doğru tara kanka. Aynı yere niye tarıyorsun? Yok yok.
Yok yok tutmadı kapalı.
İyi aldın aldın aldın. Gösterme gösterme. Tutamaz kanka.
Bir tarasana. Hele.
Zula kazandı.
Güzel güzel.
Bizim küçükten yine deniyorum.
Yine aynı şekil.
Bombayı kur ve patlat.
İyi oluyor. Aynı böyle herkes girince hiçbir şey yapamıyor. Emre güzel giriyor. Aferin.
Efendim?
Emre şimdi cesur oynamaya başladı ya.
Oha. Kapalı orta geliyor Veli abi. Sağında.
Onların tarafı tuttum kanka git sen.
Bizim üstölü, bizim üstölü.
Yedi.
Ya.
Kapalı orta. Helal.
Ah be, kendi kapalı, kendi kapalı, kendi küçük çıkacak.
Tamam.
İkisi de oto.
Kendi oto.
Biri kendi açığa çıktı. Aç kendi açık. İkisi de snap. İkisi de orada. Açık orta olabilir.
Aldın eli. Helal. Bot oynasana kanka.
Geldi.
Burada mı direkt?
Evet.
Üste çıktı.
İşte,
Safir'de abi.
Üste çıktı.
işte.
Sana zoom tutuyor olabilir.
Zannetmiyorum.
Yok.
Helal.
Helal.
Baktın ya, anladı kanka.
Zula kazandı.
Nice nice.
Ne oldu? C T R L O yapıyordun kanka daha oyunun ilk eli ha?
Maçı kazandın.
Kanka zaten C T R L falan yapmasalar alamazlardı bizi. Alırlardı bizi.
Aynen satardık muhtemelen.
<laughs> Bize C T R L yaptıkları için kazandık.
Adamlar tutmadı, el alamadı.